Kuduri Kitab-ı Diyati, Diyetler Bahsi. İza katele raculun raculen şebhe amdin, bir adam kaste benzeyen cinayetle birini öldürse faala akiletihi diyetun mugallazatun, ölünün akilesi baba tarafından yakınları ağır diyet öder. Ve aleyhi el keffaratu, ve kendisine de kefaret gerekir. Ve diyetü şibhil amdi inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e. Kaste benzeyen cinayetin diyeti Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf'a göre mi'etun min el ibili arba'in, dörtlü yüz devedir. Hamsun ve işrune binte mehazin, iki yaşına basmış yirmi beş dişi deve. Ve hamsun ve işrune binte lebunin, üç yaşına basmış yirmi beş dişi deve. Ve hamsun ve işrune hikkatin, dört yaşına basmış yirmi beş dişi deve. Ve hamsun ve işrune cezaitin, beş yaşına basmış yirmi beş dişi deve. Ve la yethbutu et-teglizu illa fil ibili khassaten. Ağır diyet özellikle deve cinsinden tahakkuk eder. Fe in gaza biddiyeti min gayril ibili lem tetegallaz. Eğer diyet deveden başka maldan takdir edilirse ağırlaştırılmaz. Ve katlul hata'i yecibu fihi eddiyetu alel akileti. Hata ile öldürme fiilinde katilin akilesine, baba tarafından yakınlarına diyet. Vel keffaratu alel katili, ve katile de kefaret gerekir. Ve diyetu fil hata'i mi'etun minel ibili ahmasen. Hata ile öldürme diyeti de beşli yüz devedir. İşrune binte mehazin, iki yaşına basmış yirmi dişi deve. Ve işrune İbne mehazin, iki yaşına basmış yirmi erkek deve. Ve işrune binte lebunin, üç yaşına basmış yirmi dişi deve. Ve işrune hikkaten, dört yaşına basmış yirmi dişi deve. Ve işrune cezaeten, beş yaşına basmış yirmi dişi deve. Ve minel ayni elfü dinarin, diyet aynı değerden bin dinar altın liradır. Ve minel variki aşaratu alafin dirhemin, gümüşte ise on bir dirhemdir. Ve la tethbutu eddiyetu illa min hâzihil enva'i es-selâseti inde Ebi Hanifete.
Ebu Hanife'ye göre diyet bu dört değerden başkasında caiz olmaz. Kale Ebu Yusuf ve Muhammed. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed, Muhammed demişlerdir ki ve minel bakari mi'ata bakaretin. Bunlarla beraber inekten yüz adet ve minel ganemi elfa şatin, davar cinsinden bin koyun ve minel huleli mi'ata hulletin, elbiseden iki yüz takım, kullu hulletin thevbani, her elbise iki giysiden oluşmak üzere. Ve diyetül muslimi ve zimmiyyi sevaun. Müslüman ile gayrimüsliman vatandaşın diyetleri eşittir. Ve fin nefsi eddiyetu ve fil marini eddiyetu ve fil lisani eddiyetu. Canda diyet vardır, burunda diyet vardır, dilde diyet vardır. Ve fi zekeri diyetun eddiyetü, erkeklik uzvunda diyet vardır. Ve fil akli izâ zaraba ra'sehu fezehebe akluhu eddiyetü, başına vurulup aklı giderilirse akılda diyet vardır. Ve fil lihyeti izâ hulikat felem tenbut eddiyetü, kesilip de bitmeyen çıkmayan sakalda diyet vardır. Ve fi şa'rir ra'si eddiyetü, başın saçında diyet vardır. Ve fil uduneyni eddiyetü, kulağın ikisi için bir diyet vardır. Ve fil hacibeyni eddiyetü, iki kaş için bir diyet vardır. Ve fil ayneyni eddiyetü, iki göz için bir diyet vardır. Ve fil yedeyni eddiyetü, iki el için bir diyet vardır. Ve fil ricleyni eddiyetü, iki ayak için bir diyet vardır. Ve fil şefeteyni eddiyetü, iki dudak için bir diyet vardır. Ve fil yedeyni eddiyetü, iki el için bir diyet vardır. Ve fil unseyeyni eddiyetü, hayaların ikisi için bir diyet vardır. Ve fi sediyey el mer'ati eddiyetü, kadın memelerinin ikisinde ikisinde bir diyeti vardır. Ve fi kulli vahidin min hâzihil eşyâi nisfu eddiye, çift olan bu organların her birinde yarım diyet vardır. Ve fi eş farih el ayneyni eddiyetü, kirpiklerin ikisinde bir diyet vardır. Ve fi ahadihima rubu'u eddiyeti, birinde ise çeyrek diyet vardır. Ve fi kulli usbu'in min asabi'i el yedeyni ve ricleyni uşru eddiyeti, el ve ayak parmaklarından her birinde onda bir diyet vardır. Vel asabi'u kulluha sevaun, bütün parmaklar diyet bakımından eşittir. Ve kullu usbu'in fiha thelâthu mefasile, her parmakta üç eklem vardır. Fe fi ahadiha thülüsü diyetil usbu'i, her eklemde de parmak diyetinin üçte biri diyet vardır. Ve ma fiha Mafsilani iki eklem olan parmaklarda ise fefi ahadihima nisfu diyeti el usbu'i her ekleminde parmak diyetinin yarısı vardır. Ve fi kulli sinnin hamsun minel ibili her dişin diyeti beş devedir. Vel esnanu vel adrasu kulluha sevaun dişler ve azı dişleri diyet bakımından eşittir. Ve men zaraba uzven fe ezhebe menfaatehu bir kişi bir organa vurdu, onu işe yaramaz duruma getirirse fefihi diyetun kamiletun bu vurmada tam diyet vardır. Kema lev kata'ahu onu kestiği zaman tam bir diyet gerektirdiği gibi kel yedi iza şellet vel ayni iza zehebe zav'uha kolun çolak olması, gözün görme duyusunu yitirmesi gibi. Veşşicacu aşaratun baş yarıkları on çeşittir. El harisatu kansız sıyrık ve dami'etu kan toplayan sıyrık ve damiyetu kanayan sıyrık vel bazi'etu deride kalan yarık vel mütelahimetu ete geçen yarık ve simhaku zara işleyen yarık vel muzihatu kemiğe işleyen yarık vel haşimetu kemiği delen yarık vel munqiletu kemiği koparan yarık vel emmetü beyin zarına dayanan yarık. Fefi el mevzihatil kısasu in kânet emden kemiğe işleyen yarıkta eğer kasıtlı ise kısas vardır. Ve la kısase fi bakiyeti şicaci diğer kalan yarıklarda kısas yoktur. <clears throat> Ve ma dunel muzihati fe fiha hukumetu adlin kemiğe dayanan yarık yarıktan aşağısında daha hafif yarıklar için adil bir kişinin hakemliğine müracaat edilir. Ve fil muzihati in kânet hata'an nisfu uşri eddiyeti kemiğe dayanan yarıkta eğer kasıt yoksa diyetin onda birinin yarısı ödenir. Ve fil haşimeti uşru eddiyeti kemiği delen yarıkta onda bir diyet vardır. Ve fil munqileti uşrun ve nisfu uşri diyeti kemiği koparan yarıkta onda bir buçuk diyet vardır. Ve fil ve fil emmeti sülüsü eddiyeti beyin zarına dayanan yarıkta üçte bir diyet vardır. Ve fil caifeti sülüsü eddiyeti karın boşluğuna inen yarada üçte bir diyet vardır. Fe in nefezet fehiye cai fetani karın boşluğunu geçtiği takdirde iki karın yarası olur ki fefihima sülüsâ eddiyeti her ikisine üçte iki diyet gerekir. Ve fi asabi'il yedi nisfu eddiyeti el parmakları için yarım diyet vardır. Fe in kata'aha ma'al keffi fe fiha nisfu eddiyeti şayet el ayası ile birlikte kesilirse yine yarım diyet vardır. Ve in kata'aha ma'a nisfi sa'idi eğer, eğer eli bilekle dirsek arasının orta yerinden keserse fefil Keffi eddiyetü, el ayasında avuç içinde yarım diyet vardır. Ve fizzâideti hukumetu adlin, artan kısım ise, için ise adaletli bir hakeme başvurulur. Ve fil usbu'i ezzaideti hukumetu adlin, elin beşten fazla parmağı için yine adaletli bir hakemin kararına başvurulur. Ve fi ayni sabiyyi ve zekerihi ve lisanihi, çocuğun gözü, erkeklik uzvu ve dili için izâ lem yu'lem sıhhatuhu, sıhhat derecesi bilinmiyorsa hükûmetu adlin, yine adaletli bir hakem gereklidir. Ve men şecce raculen muzihaten, bir kimse bir adamın kafatasına işleyecek şekilde kafasını yarsa fezehebe akluhu ev şa'ru re'sihi, adamın aklı gitse veya saçı dökülse dehale erşu el muzihati fil fiddiyeti, yarığın bedeli de e, diyete dahil edilir. Ve in zehebe sem'uhu ev basaruhu ev kelamuhu, eğer yarık adamın sağır, adamın sağır, kör, e, dilsiz veya olmasına sebep olursa fe aleyhi erşu el muzihati ma'id diyeti, yine yarın diyeti bedele dahil edilir. Ve men kata'a usbu'e raculin feşullet uhra ile canibiha, bir kimse bir adamın parmağını keser, bu yüzden yanındaki parmak, parmak sakat kalırsa fe fihima el erşü, her iki parmak içinde diyet bedeli gerekir. Ve la kısasa aleyhi inde Ebi Hanife, Ebu Hanife'ye göre kısas yapılmaz. Ve men kala'a sinne raculin fe nebetet mekanaha uhra sakata el erşü, bir kişi bir adamın dişini koparır da yerine başka bir diş çıkarsa yara için alınan diyet kalkar. Ve men şecce raculen feltahamet ve lem yebqa leha etherun ve nebete şa'ru, bir kişi adamın başını yarar ve yarık iz bırakmayacak şekilde kapanır ve saç da biterse sakata el erşü inde Ebi Hanife, Ebu Hanife'ye göre diyet düşer. Ve kâle Ebu Yusuf aleyhi erşü el elemi, İmam Ebu Yusuf'a göre çektirdiği acının bedelini öder demiştir. Ve kâle Muhammed aleyhi ucretut tabib, İmam Muhammed de doktor ücretinin ödenmesi gerektiğini söylemiştir. Ve men ceraha raculen cirahaten lem yuqsas hatta yebra'a, bir kimse bir insanı ağır yaralasa o insan iyice iyileşmeden yaralayana kısas uygulanmaz. Ve men kata'a yede raculin hata'an, bir kimse bir insan elini hata ile kesse thumma katalehu kablel bür'i, sonra yaraladığı insanı iyileşmeden yine hata ile öldürse fe aleyhi eddiyetu ve sakate erşül yedi, elinin bedeli düşer, ona diyet vermek gerekir. Ve kullu amdin sakata fihi el kısasu bi şübhetin, kasıtlı cinayette herhangi bir şüpheden dolayı kısas düşerse feddiyetü fi malil katili, diyet katilin malından ödenir. Ve kullu erşin vecebe bis sulhi vel ikrari, uzlaşma ve ikrar yolu ile gereken bir bedel fehuve fi malil katili, O bedel katilin malından ödenir. Ve izâ katele el ebu ibnehu amden, bir baba oğlunu kasten öldürse feddiyetu fi malihi fi selâsesinin diyetini kendi malından üç sene vade ile öder. Ve kullu cinayetin i'tarafa biha el cani fehiye fi malihi, caninin itirafı ile sabit olan her cinayetin diyeti caninin kendi malından ödenir. Ve la yasduku ala akiletihi, akilesi baba tarafından akrabalarına ödetilmez. Ve amdu sabiyyi vel mecnuni hataun, çocuğun ve delinin kasten cinayeti hata ile işlenmiş cinayet hükmündedir. Ve fihi eddiyetu alel akileti, bundaki diyet akileye baba tarafından yakınlarına aittir. Ve men hafara bi'ran fi tariqil muslimin, bir kimse Müslümanların işlek yolunda <coughs> derin bir çukur kazsa, ev vaza'a haceren fetelife bizalike insanun, veya büyük bir taş koysa da bu yüzden bir insan telef olsa, ölse, fediyetuhu ala akiletihi, bu insanın diyeti o kimsenin akilesine aittir. Ve in telife fiha behimetun fe zamanuha fi malihi, bu engellerle bir hayvan telef olursa kendi malından tazminat öder. Fe in aşra'a fi tariqi rahu ravşenen ev mizaben, şayet altından yol geçen bir cumba, depo veya oluk yaptırsa, fesakata ale insanin femate feddiyetu ale akiletihi, bunlardan biri bir insanın üstüne düşüp ölümüne sebep olsa diyet yine akilesinedir. La kefarete ala hafiri el bi'ri vel vazi'i el hicri, çukur kazan işçiye ve taşı koyana kefaret gerekmez. Ve men hafara bi'ran fi milkihi, bir kimse kendi mülkünde bir çukur kazsa, fe'atibe bihi insanun lem yazman, ve bir insan bu çukura düşüp ölürse mülk sahibi tazminat ödemez. Ferrakibu zaminun lima vati'et eddabbe, sürücü hayvanın ezdiğini, ve ma asabet bi yediha ev kedemet, ön ayaklarıyla vurduğunun veya ısırdığının tazminatını öder. Ve la yazmanu ma nefahat bi ricliha ev bi zenebiha, arka ayakları veya kuyruğu ile teptiği ve zarar verdiğinin tazminatını ödemez. Fe in raset ev balet fit tariqi, şayet hayvan yolda pisler veya bevlederse, işerse, fe'atibe fiha insanun lem yazman, bir insan bunlar sebebiyle düşüp zarar görürse hayvan sahibi tazminat ödemez. Ve saiqu zaminun lima asabet biyediha ev ricliha, sürücü bindiği hayvanın ön ve arka ayaklarıyla vurup verdiği e, zararın tazminatını öder. Vel kaidu zaminun lima asabet biyediha dune ricliha, e, yedekçi binekli yolcunun arkasından giden ise hayvanın ön ayaklarıyla e, ön ayaklarıyla zarar verdiğinin tazminatını öder. Arka ayaklarıyla vurduğunun tazminatını ödemez. Ve men kâde kitaren fehuve zaminun lima vati'a, bir kimse bir konvoya yedekçi gözcü olsa o konvoyun bir hayvanın ezdiği kimsenin tazminatını öder. Ve in kana ma'ahu saikun fezzamanu aleyhima, eğer o kafilede sürücü reis de varsa tazminatı beraber öderler. Ve izâ cena ve izâ cena el-abdu cinayeten hata'in qile limevlahu, bir köle hata olarak bir suç işlese efendisine şöyle denilir. İmma en tadfa'ahu biha ev tedfiyehu, cürmün diyeti karşılığında ya köleyi ver ya diyeti öde. Fe in defa'ahu melekahu veliyyul cinayeti, eğer verirse suçu işleyenin velisi köleye sahip olur. Ve in fadahu fadahu bi erşiha, köleyi kurtarmak isterse de suçun bedelini vererek o köleyi kurtarır. Fe in ade fecena, şayet köle tekrar suç işlerse kâne hukmul cinayeti es-sâniyeti hukmel ula, bu ikinci suçun hükmü de birinci hükmün aynısıdır. Fe in cena cinayeteyni qile lil mevla, köle iki suçu birden işlerse efendisine şöyle denir. İmma en tedfa'ahu ila veliyyil cinayeteyni, ya köleyi iki suçun velisine bırakırsın. Yaktesimani ala kadri hakkeyhima, aralarında hakları üçün ölçüsünde paylaşsınlar. Ve imma en teftiyehu bi erşi külli vahidin minha, veya her ikisine de diyetlerini ödeyerek köleyi kurtarması söylenir. Ve in a'takahu el mevla, efendi köleyi azat ederse ve imma en teftiyehu bi erşi külli vahidetin minhuma, veya her ikisine de diyetlerini ödeyerek köleyi kurtarması söylenir. Ve in a'takahu el mevla, efendi köleyi azat ederse ve huve la ya'lemu bil cinayeti, o efendi kölenin suç işlediğini bilmediği halde zaminel ekalle min kıymetihi ve min erşiha, kölenin kıymeti ve suç bedelinden hangisi az ise onu öder.
Ve in ba'ahu el mevla ev a'taqahu ba'del ilmi bil cinayeti, eğer efendi suç işlediğini öğrendikten sonra köleyi satar veya azat ederse vecebe aleyhi el erşü, efendinin suçun diyetini ödemesi gerekir. Ve izâ cena el mudebber ev ummul veled cinayeten hataen, müdebber azadı ölüme bağlı köle veya ümmü veled <clears throat> efendisinden çocuk doğurmuş cariye hata ile suç işlerse damine el mevla el ekalle min kıymetihi ve min erşiha, efendi cariyenin değeri veya suç bedelinden hangisi az ise onu öder. Fe in cena uhra, kölenin başka bir suçu ortaya çıkarsa vakat dafa'el mevla el kıymete ila veliyyil ula bi kazain, efendi kölenin değerini adli karar gereğince birinci veliye ödediği takdirde fela şey'e aleyhi, hiçbir şey ödemesi gerekmez. Ve yatba'u veliyyül cinayeti es-saniyeti veliyyel cinayetil ula, ikinci suçta veli durumunda olan birinci suç esnasında veli olana başvurur. Ve yuşarikuhu fîmâ ahaza, aldığı ücreti onunla paylaşır. Ve in kânel mevlâ defa'al kıymete bi gayri kazâin, eğer efendi kölenin değerini mahkeme kararı olmadan ödemiş ise fel veliyyu bil hiyâri, bu durumda veli muhayyerdir. İnşâ'e ittaba'el mevlâ, dilerse e, efendiye başvurur ve inşâ ittaba'e veliyyel cinayetil ula, dilerse de birinci suç esnasında veli olana başvurur. Ve izâ mâle el hâitu ila tariqil muslimin, duvar Müslümanların geçtiği ana yola doğru eğildiğinde fatulibe sahibuhu bi nakzihi ve eşhede aleyhi, onarılması şahit huzurunda sahibinden istenir. Felem yanquzhu fi muddetin yakdiru ala nakzihi fiha hatta sakata, bunu yapabileceği zaman içinde yapmaz, duvar devrilirse zamine ma telife fihi min nefsin ev malin, sebebiyet verdiği can ve mal kaybının tazminatını öder. Ve yestevi en yutalibehu bi nakzihi muslimun ev zimmiyun, onarım talebinin Müslüman veya gayrimüslimden gelmesi aynıdır. Ve inmale ila dari raculin, eğer duvar komşusu bir adamın evine doğru eğilirse fel mutalebetu ila maliki dari hasseten, onarım talebi sadece o komşunun hakkıdır. Ve iza istatame farisani femata, iki sürücü çarpışma sonucu öldükleri takdirde fe'ale akileti kulli vahidin minha e, diyetül aher, her birinin diğerine vereceği diyet akileleri üzerinedir. Ve iza katele raculun abden hataen fe'aleyhi kıymetuhu, bir kimse başkasının kölesini hata ile öldürse kölenin kıymetini ödemesi gerekir. La yuzadu ala aşarati alafi dirhemin, ve bu kıymet on bin dirhemden fazla olmaz. Fe in kânet Kıymetuhu aşarata alafin ev aksara, şayet kölenin değeri on bin veya daha fazla ise kuziye aleyhi bi aşarati alafin illa aşaratan, ona on bin dirhemden on dirhem eksik öder. Ve fil emeti İzâ zâdet kıymetuha ale diyeti, cariyenin değeri diyetten daha fazla ise hamsetu alafin illa aşaratan, beş bin e, dirhemden on dirhem eksik ödenir. Ve fi yedil abdi nisful kıymeti, kölenin elinin diyeti kendi değerinin yarısıdır. La yuzadu ala hamseti alafin illa hamseten, dört yüz doksan beş dirhemden fazla ödenmez. Ve kullu ma yukaddaru min diyetil hurri, hür bir kişinin diyetine takdir edilen e, miktar fehuve mukaddarun min kıymetil abdi, kölenin kıymetinde de takdir edilir. Ve in zaraba raculun batna imraatin feelkat ceninen meyyiten, bir kimse hamile kadının karnına vurup çocuğunu ölü olarak düşürmesine sebep olursa fealeyhi gurratun, onun gurre ödemesi gerekir. Ve hiye nisfu uşri diyeti, o gurre diyetin onda birinin yarısıdır. Fe in elkathu kamile kamiletun hayyen thumme mate fe aleyhi diyetun, eğer çocuğunu canlı iken düşürür sonra ölürse tam diyet gerekir. Ve in elkathu meyyiten ve matet el ümmü, çocuğunu cansız olarak düşürür ve sonra da anne ölürse fe aleyhi diyetun ve gurretun, bir diyet ve bir gurre ödemesi gerekir. Ve in matet el ümmü thumme elkathu meyyiten fe aleyhi diyetun fil ümmü, şayet anne ölür ve sonra çocuğu ölü olarak düşerse anne için diyet öder. Ve la şey'e fil cenini, çocuk için bir şey ödemek gerekmez. Ve ma yecibu fil cenini mevrusun anhu, düşük için ödenen şey mirasçılarına intikal ettirilir. Ve fi ceninil emeti, cariyenin bir kimsenin etkisiyle düşürdüğü çocuk İzâ kâne zakara nisfu uşri kıymetihi velev kâne hayyen, şayet erkek ise ve canlı olarak düşmüş ise değerinin onda birinin yarısı. Ve uşru kıymetihi in kâne unsa, kız olursa onda birinin kıymeti gerekir. Ve la kefarete fil cenini, düşük için kefaret yoktur. Vel kefaratu fi şibhil amdi vel hata'u, kaste benzeyen ve hata işlenen cinayetlerde kefaret itku rakabetin mu'minetin, Müslüman bir köle azat etmektir. Fe illem yecid fasiyamu şahreyni mütetabi'ini, eğer buna gücü yetmezse iki ay oruç tutar. Ve la yeczi'u fiha el it'amu, bu cinayetlerde yoksulları doyurmak kefaret yerine geçmez.